Dursana lan titrek. Sallama şu elini kolunu, sokacağım şimdi bir tarafına.
Babamın intikamını almam lazım. Adam benim babamı öldürdü, babamı.
Lan sen baba sevgisi mi gördün it? Bu adam senden nefret ediyordu. Sattın adamı.
Olsun, yine de babamdı. Sen anlamazsın.
Kavuşturalım koçum babana. Çok özlediysen ne diyor?
Beni öldüremezsin.
Hmm.
Allah Allah. Niyeymiş? Kurşun geçirmez misin amına koyayım? Deneyelim. Sık lan Kenan.
Yok, sana ham madde lazım. Sami aracıydı. Ama ben, ben ham maddenin bütün menbalarını biliyorum.
Yalan söylüyor ibne. Sıkıyorum.
Dur lan Kenan.
Sıkayım mı? Durayım mı aga bir ona karar.
Önce dur sonra sıkarsın.